Herkese merhaba sevgili takipçilerim, Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce abone olmayı ve kanalımızı desteklemeyi unutmayın, hepinizi seviyorum. Mavi Kalp. Afra Saraçoğlu'nun başına gelenleri öğrenince derin bir üzüntü duyacaksınız. Televizyon dünyasının sevilen isimlerinden Afra Saraçoğlu, bir dizi veya filmle değil, büyük bir talihsizlikle ünlendi. Güzel oyuncunun son dönemde yaşadığı dram bir filmden fırlamış gibi. Saraçoğlu'nun tüm birikimlerini dolandırıcılara kaptırdığı iddia edildi. Olay, hem kendisini hem de çevresindekileri ve sevdiklerini derinden sarstı. Medyada yer alan söylentilere göre Saraçoğlu, bu darbenin ardından uzun süre mücadele etti ve şu sıralar toparlanmak için psikolojik destek arıyor. Afra Saraçoğlu'na yakın kaynaklara göre olay, bir yatırım dolandırıcılığıyla başladı. Güvendiği bir tanıdığı aracılığıyla yüksek getiri vaat eden bir dolandırıcılığa kısa süre önce katılmış ve tüm birikimlerini bu dolandırıcılığa yatırmıştı. Başlangıçta her şey yolunda gidiyor gibi görünüyordu. Saraçoğlu birkaç ay boyunca planın düzgün işlediğine bile inandı. Ancak kısa süre sonra ortadan kaybolanlar onu yüklü bir borçla ve yeniden başlamanın eşiğinde bıraktı. Saraçoğlu dolandırıldığını anlayınca yıkıldı. Sadece parasını değil, yıllarca sıkı çalışarak kazandığı güvenceyi de kaybetti. Yakın arkadaşları, bu olayın ardından psikolojik olarak tükendiğini, günlerce evde kaldığını ve kimseyi görmeyi reddettiğini söylüyor. Sarsılmaz gücüyle bilinen oyuncu, bu durumdan derinden etkilendi. Güzel oyuncunun temsilcisi kısa bir açıklama yaptı. Afra çok zor bir dönemden geçiyor. Evet, dolandırıcılık davası gerçek. Şu anda profesyonel destek alıyor ve iyileşme sürecinde. Sevdiklerinin duaları ve desteği onun için paha biçilemez. Bu açıklama medyada büyük yankı buldu çünkü pozitif enerjisiyle her zaman bilinen Saraçoğlu'nun böyle bir durumla karşılaşacağını kimse beklemiyordu. Yakın arkadaşlarına göre Saraçoğlu sadece maddi kayıptan değil, insanlara duyduğu güven kaybından da pişmanlık duyuyor. Uzun bir süre iletişimden uzak kaldıktan sonra hayatının kontrolünü yeniden kazanmak için son haftalarda terapiye başlamaya karar verdi. Travmayı profesyonel destek alarak atlatmaya çalıştığı söylenen Afra, zihinsel dengeyi destekleyen meditasyon ve yoga gibi yöntemlere yöneldi.
Afra ile birlikte yalnız etiketi sosyal medyada hızla trend oldu. Hayranları, oyuncuyu paranın önemi yok, önemli olan senin iyi olman gibi mesajlarla desteklerken, bazı ünlüler de desteklerini gösterdi. Benzer zorluklar yaşayan bazı ünlülerin "Bu bir hata değil, bir vahşet" gibi yorumları özellikle anlamlıydı. Afra Saraçoğlu için bu yıkıcı kayıp, onu daha temkinli ve dikkatli yapmış gibi görünüyor. İyileşmek için kararlılıkla mücadele ediyor. Artık ailesiyle daha fazla zaman geçiriyor. Sosyal medya paylaşımlarını sınırlandırıyor ve yalnızca kendisine fayda sağlayan şeylere odaklanıyor. Yakınlar.